Benim futbolculuğumda da hakemliğimde de satılık hakemler vardı. Ulan dediler biz VAR'ı çıkaralım. Var, avar, davar derken iş başka boyutlara gitti ki VAR'ın çıkması doğru bir olay. Topu diyormuş sokayım mı çıkarayım mı? Ben oraya gelirsem o topu dedim bir sokar bir çıkarırım aklı durur dedim. İşte Icardi diye bir adam var. Havadan yerden tek vuruşta bence dünyanın en iyisi. Futbolcular ben iki senede bir falan oyun kurallarından imtihan ederim yetkili olsam. Ciddi söylüyorum bunu. Şimdi topçular birbirlerini attırmak istiyorlar böyle ah diyorlar. Ben senin ayağına basacağım var ya anam sen böyle bir dersin. Dakika bir gol bir yangın başladı. Dinmeyen yara mı derler? Dinmeyen her şey derler yani. Bir türlü dinmiyor bu iş. Neden biliyor musun? Eskiden kalma bu hakem olayı, yeni değil. Benim zamanımın futbolculuğundan gelme, benim hakemliğimden gelme, benim yorumculuğumdan gelme hakem olayı bitmedi. Neden? Türkiye'deki hakeme ve hakem alemine, hakem camiasına güven yok. O konuda da kamuoyu haklı. Niye güven yok? Çünkü yıllardır bu alemin içinde özellikle üç büyükler bu alemi çok iyi bildikleri için, çok at oynattıkları için, rakibin ne yaptıklarını bildikleri için, kendilerinin de ne yaptığını bildikleri için her şeyden şüpheleniyorlar. Var denen olay çıktı. Tabii bu dünyada da vardı yani bu sakatlık işleri, hakeme güvensizlik bizde çok fazlaydı. Benim futbolculuğumda da hakemliğimde de satılık hakemler vardı maalesef. Yani bunları zaten kitapta bitapta yazıyoruz. Hoş satılık hakemler vardı, satılık futbolcular vardı, e, satılık teknik direktörler vardı, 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 vardı. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki var denen olay çıktı. Bu boşuna çıkmadı çünkü sakatlık var. Ulan dediler biz VAR'ı çıkaralım. Var, avar, davar derken iş başka boyutlara gitti ki VAR'ın çıkması doğru bir olay. Ha şimdi bunun iş uygulanmasına geldi. Bir de teknik takibe geldi. Şimdi bunun teknik takibi şöyle. Artık uzay çağında yaşıyoruz. Bizdeki teknoloji eksik bir teknoloji. Daha iyi teknolojiler var. E sen büyük paralar yatırıyorsun. Futbolculara getiriyorsun. Onar milyona, on beş milyon. E, Türk lirası değil ha, euro. Euro, eurodan bahsediyor. Getiriyorsun. Teknolojiyi getirmiyorsun. Getir abi teknoloji. İşte bak top çıktı mı çıkmadı mı? Ya yıllar önce biz Digiturk'te bir yayın yapıyoruz. Bir teknik getirdiler. Giriyor mu çıkıyor mu? Ulan biz oynattık. Biz de giriyor diyelim. O sırada bir başka televizyon, Faik Çetinerler çalışıyorlar. Aynı teknolojinin bir rakibi oraya da gitmiş. Bizdeki misal gol veriyor, oradaki gol vermiyor.
Abi millet dalga geçiyor. İzmir'e maça gittim. Bir pozisyon oldu Beşiktaş kalesinde. Top girdi mi çıktı mı belli değil. Herkes bağırıyor. Hoca sizin top girdi mi çıktı mı öbür televizyon sokamadı bir türlü topu filan diyorlar. Tam gırgır geyik. Pazar günü yayına girdik. Bizim oynatalım Uğur Şansal'a gelip gelip bir şeyler söylüyor elinde kaset. Ya bu ne diyor dedim ya Şansal. Ya teknik şey diyormuş ki adam. Topu diyormuş sokayım mı çıkarayım mı? Ben oraya gelirsem o topu dedim bir sokar bir çıkarırım aklı durur dedim. Nitekim sonu oldu adamın da bir daha o teknoloji bitti. Bilgisayara ne verirsen onu alırsın hocam. Topu sokarsın da çıkarırsın da. Bize bir görüntü geldi dışarıdan top çıkmıyor gözüküyor ama inanamazsın ona. Çünkü yayıncı kuruluşun görüntüsü önemli. Bizde yayıncı kuruluşun görüntüsünden de bu belli değil. Top yerde olsa çizgiyi geçti mi geçmedi mi hani benim var ya tuvalet kağıdı. Ondan çıkarıyorsun. Ama top havada olduğu zaman o zaman zor. Ha şu tabii. Yardımcıya bakacaksın. Yardımcı tam bayrak direğini ortaya almış mı? Ben egzajere de ediyorum. Ortaya alması da şöyle tam ortaya alacak. Hafif gitti mi gitti. Sünnet oldu mu parça ortaya düşecek. Çizginin ortasında durursan sünnet olup parça düşerse o zaman doğruyu bulursun. Uzuyor gidiyor. Daha bu işleri yaşayacağız. Teknolojiyi da eksik aldığımız için. Şimdi ben bakıyorum Galatasaray Başkanı'nı gece konuşurken gördüm. İşte diyor bizim önümüzü kesiyorlar filan diyor. İşte bir gün sonra Beşiktaş yönetimi bağırıyor, çağırıyor. Dedim ki ya son on yılın bilançosunu merak ettim. Bu sene onuncu yılı kabul edersek. Galatasaray dört defa şampiyon olmuş. Beşiktaş üç olmuş. Bir Trabzon olmuş sekiz. Bir Başakşehir olmuş dokuz. Şimdi bu seneyi oynayacağız. Fener hiç olmamış, diğerleri olmuş. Şimdi arkadaşlar bu takımlar şampiyon olmuşlar. Galatasaray Başkanı diyor ki ben hayatımda bu kadar kötü bir hakem görmedim. Ya arkadaş eğer hata yapmışsa bir hakem senin aleyhine, yıllarca senin lehine de hata yapılmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Büyük takımlar Fener, Galatasaray, Beşiktaş veya Trabzon İstanbul'da oynayacaklar ve Fener'in Galatasaray'ın elli bin kişinin önünde Fener'in Galatasaray Beşiktaş'ın aleyhine karar verecekler. Ya yürüyün gidin arkadaşlar ya. Allah aşkına yürüyün gidin, yapmayın ya. Milleti de böyle havalandırmayın ya. Ya mantık ister ya. Hiçbir hakem İstanbul'da şu aşamada bu kadar diken üzerinde elli bin kişi var Fener, Galatasaray, Beşiktaş tribünlerinde elli kırk aleyhlerine hata yapacak ve kasıt yapacak. Ya arkadaşlar yürüyün gidin. Ulan deplasmanda bile korkuyorlar sizden. Bırakın içeride hakemler. Öyle cesaretli hakemler çok az var zaten. Böyle düdüğü çalıp bir dakika diyecekler. Ha Galatasaray maçının hakemi iyi miydi? İyi değildi. Nerede iyi değildi? Teknik olarak iyi değildi. Nerede iyiydi? Disiplinde iyiydi. Disipline söylemişler. Arkadaş teknik alanı terk etti, itiraz etti, gösterin. Onu yaptı hakem. Ama teknik olarak hata yaptı. Onu da şöyle yaptı. Hani bizde görüntü yok. İnşallah olduğu zaman oynatacağım. Mesela Galatasaray maçında Öyle enteresan üç pozisyon var ki ayağa basma olayı, ayağa mı basıyor, burnuna mı basıyor? Şimdi topçular birbirlerini attırmak istiyorlar böyle, ah diyorlar. Ben senin ayağına basacağım var ya anam, sen böyle bir dersin. La ayağına basıyor herif, havalanıyor, dört takla atıyor bir yerde. Dönüyor bir daha hakeme bakıyor. Yani atsana rakibi diye. Hocam üç tane pozisyon var Galatasaray maçında. Çok enteresan, ayak basma gibi. Birinde gol oluyor, birinde bilmem ne oluyor, birinde bir şey oluyor, birinde kart var, birinde kart yok. Hakemin teknik hata yaptığı yerler oralar. Ama velakin Galatasaray Başkanı ben böyle bir felaket hakem görmedi dediği maçta eğer Galatasaray'ın lehine verilmediği pozisyonları sayıyorsa ben de ona derim ki Galatasaray'ın attığı golden evvel Trabzonlar diyor ki benim topçumun ayağına basıldı. Çünkü aynı pozisyonlar Galatasaray'a da var. O zaman olmuyor. O zaman konuşurken profesyonellerden bilgi almak lazım. Ha şunu da söyleyeyim ben size. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Dünyada gelecek bu. Bir futbolcu profesyonel mi olacak? Oyun kurallarından imtihan olacak. Ben şimdi Türkiye'de kulüplere soruyorum abi. Futbol Federasyonu demonstrasyon yaptı. Yabancı getirdikleri eğitimcilerle. İnternet sitelerinde var. Futbolcularına gösterdiler mi acaba? Neler istendi, neler istenmedi. Yemin ediyorum göstermemişlerdir. Bir tane kulüp çıksın biz gösterdik desin. Özür dilerim. Bir tane kulüp. E nasıl olacak bu? Alakasız yerlerde itiraz ediyorlar. Alak Niye? La futbolcu oyun kuralını bilmiyor. Futbolcular ben iki senede bir falan oyun kurallarından imtihan ederim. Yetkili olsam. Ciddi söylüyorum bunu. Oyun kuralını bilen futbolcu ona göre hakemle oynar. Ya bin dokuz yüz yetmiş ikilerde hocam milattan önce hani Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim dönemi. Futbolcu iken biz milli takım teknik direktörü Sabri Kiraz bize FIFA hakemi Veli Necdet Arık'ı getirirdi. Ayda bir gün bize ders verdirirdi bir saat. Dersten sonra biz imtihan olurduk abi. yirmi soru. Kimse kimseye göstermezdi. yetmiş ikilerden bahsediyor. Yapıyorlar mı? Nah yapıyorlar. Hiçbiri yapmıyordur. Yöneticiler zaten onlar bir felaket. Ama şu oluyor, dakika bir gol bir yangın başladı. Türkiye'de kulüp yöneticileri profilinin değişme şansı sıfır. Değişmez. Hocam Türkiye'de Futbol Federasyonu'nun yönetim şekilleri değişti mi? Sen bana söyler misin? Futbol Federasyonu başkanları siz hatırlamazsınız. Hasan Polat, Beşiktaş'ta futbolcu. Halim Çorbalı, Gençler Birliği'nde futbolcu. Sonra yok. Askeri darbe bir general Futbol Federasyonu Başkanı. Bilmem ne torpilli Futbol Federasyonu Başkanı. Bir tek gelenlerden Hasan Doğan işi bilenlerle teşviki mesai yaptı. Onun için de hala başarılı. Hala Hasan Doğan konuşuluyor. Çok da bir iş yapmadı. İşi bilenlerden kopya aldı. İşi bilenleri dinledi. Hocam gelenler var ya. Hocam benden fazla futbolu biliyorlar ya. Sen ne diyorsun ya? Atom parçalıyorlar yani. Ben dinliyorum böyle. Anam lan adam neler biliyor. Adam ayakkabıcı, adam müteahhit.
Adam turizmci, bizden iyi biliyor vallahi ben. Ben fazla bilmiyorum hocam. on sekiz on dokuz sene oynadım. Milli takımda oynadım. Hakemlik yaptım. FIFA hakemliği yaptım. Bilmiyorum vallahi. Ben hala bilmiyorum. Ama onlar biliyorlar hocam ya. Ben hala uğraşıyorum çözmek için. Anam işte onun için böyleyiz. O kadar basit. Hakem sistemi o kadar kötü ki. Enkaz, çürümüş. Toptan değiştireceksin. Hakemleri kullanıyorlar yıllarca. Öyle kullanıyorlar ki hakemleri şimdi satın alarak da kullanmıyor. Yani eskiden satın alıyorlar. Öyle kullanıyorlar ki işte o hakem ona merhaba dedi. O hakem onun bürosuna gidiyor. O hakem ondan arası iyi filan diye kullanıyorlar. E bunu kullanıyorlar. Kullandırma. Federasyonu kullandırma. Federasyon ya. Kasımpaşa Ankaragücü maçında Malazgirt Meydan Muharebesi oluyor. Protokol tribününde. Kimlerin kavga ettiğine dair bir tane isim yok. Kasımpaşa kulübüne yüz on üç bin lira mı ne ceza veriyor bilir. Bir tane yok. Orada temsilci var. Demek temsilci görevini yapmıyor. Bilmem kim var. Gözlemci demek görevini yapmıyor. Onun için millet birbirini yiyor. Kulüpler de bunu biliyor. Oynuyorlar. Federasyonla oynuyorlar. Oynayacaklar da daha göreceksiniz. Niye? Çünkü federasyon bu işi bilmiyor. Federasyon ne yapacağını bilmiyor. Nerede neşter vuracağını bilmiyor. Niye? Zembille indi de ondan. Gökten. Hocam federasyon deyip geçme. Tahkim kurulu, disiplin kurulu, merkez hakem kurulu, genel sekreter, bunların hepsi birbirine bağlı hocam. Bunların yaptıkları işler, çalışanların özel hayatları, bilmem neler. O kadar çok şey var ki. Çok şeyi biliyorlar. Kulüpler de bunları biliyorlar. Kulüpler cin gibi abi. Federasyonun kulüpleri dizginlemesi lazım. Ama kulüpler federasyonu hizaya getiriyorlar. O kadar basit. Ne kadar net değil mi? İngiltere'ye gidiyor şimdi Roma'nın teknik direktörü Mourinho. İngiltere'de bu İsat atlıyor, zıplıyor, gidiyor, geliyor filan. İngiltere'deki ligi organize edenler çağırıyorlar. Gel buraya diyorlar, oturtturuyorlar. Sakın diyorlar burada bunları yapamazsın. Yaparsan hallederiz diyorlar, bitti. Senin öyle bir gücün var mı? Çünkü öyle bir şey girdiği zaman siyasileri sokuyorlar Türkiye'de. Çok torpilli var. Hocam bilirsen sokarsın, bilmezsen sokamazsın ya hizaya. İdare edenler bilmiyorlar. Bildiklerini zannediyorlar. Bir de daha kötüsü bilmediklerini bilmiyorlar. Biraz ağır oluyor ama kusura bakmayın. Benim sırtımda yumurta küpesi yok hocam. Hemen bırakır giderim. Ben diyorum ki lan biraz iyi olsun ya. Yalakalıklar olmasın, biraz iyi olsun. Ya biraz daha doğru olsun filan. Hatta bazı arkadaşlarım var bu işlerde düzgün. Ulan diyorum hani ben İsveç'te filan olsaydım, Danimarka'da, eğer futboldan sonra bu işleri yapsaydım işsiz kalırdım. Para kazanamazdım. Çünkü orada böyle bir şeyler olmuyor.
Ama burada ya işte dakika bir gol bir görüyorsunuz abi. Yöneticiler o ona o ona hiç fark etmiyor. X takım, Y takım, yazık zavallı küçükler, atlar tepişiyor, eşekler zarar görüyor. Değişiyor mu? Değişmiyor. Ama bu sene yangın çok çabuk başladı. Şimdi bu sene şöyle tabii. Şimdi Fener bayağı bir transfer yaptı. Yani Koç da bu sene şampiyon yapsa da yapmasa da gidecek. E bayağı da transferler yapıyorlar. E Galatasaray'ın da iyi transferleri var. Beşiktaş fazla transfer yapamadı. E seyirci yönetim istifa diyor. Karman çorman bir durum var. Trabzon zaten kendi yağından kavrulacak bu sene ki doğru yapıyor. Çok para harcadılar, bir yere varamadılar. Enteresan bir lig izleyeceğiz ama ligi Fener Galatasaray arasında izleyeceğiz gibi geliyor. Yalnız bana değil, Futbol Federasyonu'na da öyle geliyor ki ilk yarının son maçı Fener Galatasaray, ikinci maçı Galatasaray Fener. Neymiş efendim? Toplarla çekiyorlarmış kurrayı. Nasıl top lan bunlar? Bunlar topu çekiyorlar mı, topu koyuyorlar mı oraya? Nasıl bir şey abi? Bunları ayarlamışlar. Lan şimdi nasıl bir iş bu? Niye Galatasaray Ankara Gücü değil, niye Pendik Spor Fenerbahçe değil? Bu ne tesadüf ya? Ne güzel bir ayar. Neyle yapıyorlar? Algoritma mı diyorlar? Ne diyorlar hocam bunlara? Hocam sıcak soğuk toplar varmış filan. Ben de çok anlamıyorum da o toplardan. Toplardan anlayanı soracaksın sen. O sıcak koyuyorlarmış, soğuk koyuyorlarmış topu. Topun sıcağı nasıl, soğuğu nasıl onu da bilmiyorum ha. Bunları da deyince herkesin aklına başka şeyler gelecek. Başka toplar gelecek. Bizim bildiğimiz top maç topu. Hocam sabaha kadar konuşsak bir yere varamayız. Benim görüşüme göre çıkmamış gibi. Top çizginin üzerinde olsa daha net konuşabileceğiz. Hani yerde olsa. Ama havada olunca yardımcı nasıl gördü? Federasyon nasıl bir açıklama yapacak, yapacak mı? Federasyonun bir açıklama yapması lazım. Kardeşim VAR'da baktık, böyle gözüktü. Yardımcı hakeme sorduk. Yardımcı hakem ben net gördüm dedi. Biz de ona uyduk. Federasyonun bir açıklama yapması lazım. Ki kamuoyu biraz tatmin olsun. Düşün ya, yıllar önce Ahmet Çakar'ın bir Beşiktaş Fener maçı, top girdi mi çıktı mı olayı hala konuşuluyor. Fenerli Rıdvan yıllar sonra dedi ki girdi dedi. Ki onların aleyhine top girdi dedi. Konuşuluyor. Aslında belki de futbolun güzelliği daha burada. Onu da söyleyeyim yani. Fazla da teknoloji girince bu muhabbetler olmuyor tabii. O da var. Şimdi tenis maçında seyrediyorsun. İtiraz ediyorlar. Dınk diye gösteriyor abi. Çünkü kaçabilir gözden. Dahil veya değil. Yapacaksın hocam. Teknoloji artık ilerlemişse. E zaten yardımcı hakemler zurnanın son deliği oldu. Dedik ama zurnanın ilk deliği olduğunu gördük. İşte Icardi diye bir adam var. Havadan yerden tek vuruşta bence dünyanın en iyisi. Biraz iddialı oluyor ama başka göremiyorum şu anda. Seyrediyorum bütün maçları. Tek vuruştan bahsediyorum. Dünyanın en iyisi. Bana desinler ki lan Erman Toroğlu sen dünyanın en iyisi diyorsun da bu da tek vuruşta Icardi'den iyi. Ben iddia ediyorum dünyanın en iyisi tek vuruşta. Biraz araştırdım. Niye Arjantin milli takımında oynatmadılar veya diye.
Burada söyleyemeyeceğim şeyleri duydum. Dedikodu olur. Yapmayı da hiç sevmem. Bayılırım ama burada olmaz hocam. Ya hocam bana mektup atma. Bana mektup atma. Ben mektubu okudum. Mektubun arka tarafı çok karanlık. Aydınlık da çok karanlık. Söyleyemeyiz burada. Rakip takımların sahalarına girip gol atmak iyi. Ama velaket bazı rakiplerin de sahalarına girmeyeceksin hocam. Gol atmaya kalkmayacaksın. Atarsan sana atarlar. Güzel cevap oldu mu? Kimler gidiyor? on sekiz yaşında bir adamın gittiğini gördün mü? otuz dört otuz beşten sonra gidiyorlar. E, o, o da normal abi. Ben de olsam gitmem. Mesela Icardi gitmedi. Niye? Icardi için daha oranın şansı var. Daha bir üç dört sene var. Bir tek cümle söylerim. Arabın yağı çok olursa sağına soluna sürermiş hocam. Daha başka cevap vermek istemiyorum. Toptancı halde yirmi yıl çalıştım. Dükkanım vardı. Adam gelir, alışveriş yapacak. Uyanıklar. Hal işi çok zor bir iştir. Ankara'da bizim arkamızda da kömür depoları var. Adam gelir on liralık mala beş lira verir. Bizim satıcı böyle yapar. Çakallar kömüre. Kömür toplamaya. Çakallar kömüre. Herkes her işi yapmaya kalkıyordu ondan. Hiç unutmuyorum. Sabri Kiraz meşhur milli takım antrenörü. Bizde de antrenör. O meşhur Almanya maçı, bir birlik maçı filan teknik adamı Müller'in Müller'in gol attı. Kamuran'ın. Bir gün yıl böyle çocuk seçmeleri var. Erman'cığım bana yardım eder misin dedi. Ederim dedim hocam. Geldim. Şöyle şöyle çocuklar bebe. Ne oynarsın? Sağ bek oynarım, al kırmızıyı diyor. Ne oynarsın? Sol bek oynarım, al beyazı diyor filan öyle filan. Bir çocuk geldi ufak böyle. Nerede oynarsın? Her yerde oynarım hocam dedi. Tamam sen şöyle dur dedi. Lan oynandı, oynandı, oynandı. İki saat seçme. O her yerde oynarım dedi. Çocuğu koymadı ha. Çocuğun yaşı da on on iki. Hoca dedim sen onu unuttun mu? Onu unutmadım dedi ya. Daha bu yaşta her yerde oynarım diyen adam hiçbir yerde oynayamaz dedi. Çakallar kömüre gitmediği müddetçe burnumuz oktan kurtulmaz. Oktan. Herkes işini yapacak hocam. Biraz ağır oluyor ama kusura bakmasın. Herkes biliyor lan bizim işi. Şirkette bizim Alparslan Hoca var hani. Ne diyorsun dedim. Hocam dedi bu Ziyech denen futbolcuydun dedi. Bende dosya dosya takibi var dedi. Yıllar önce dedi bu çocuğun olacağı belliydi. Bu dosyaları Galatasaray'a verdim ama Fatih Hoca dosyaları herhalde bir kenara koydu dedi. Çok ucuz dedi. Bunları yapacağı belliydi dedi. Güzel bir haber. Bizim bilmediğimiz neler var hocam be.